Selam canlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuyla yanınızdayım. Yanımda kardeşim Ömer var. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel kankam az bu tarafa gel, seni de görsünler. Yastık mı fırlat abi, gerek yok. Evet arkadaşlar, Ömer Reis'le e, bugün video çekeceğiz. En son Sille videosunda vardı Ömer. Ne yapan Ömer'im?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür. Evet. E, adamımız askerden geldi, <laughs> saçları kestirmiş. E, şaka bir yana başkana görmüş olduğunuz üzere balık aldık. Şimdi balıkları hatta ben göstereyim. Ve Ömer'im, akvaryum ne olmuş kardeşim? Sen otur otur.
Temizlemedik abi.
Değil mi? Kameraya bakıp konuşalım. Şimdi arkadaşlar. Ömer buraya ne olmuş baba? Canlarım şöyle iki tane ithal aldım. Oğlum bu damlatıyor lan.
Patlamıştı.
Evet patlamış. Neyse ben onu hallederim. Arkadaşlar şöyle ithal balıklarımızı görüyorsunuz. Ömer'im sen şunu tut.
Yan tutayım da ver.
Ben bir kova getireyim.
Bir. Sen
Ta- tamam. Canlarım bir adet gel lan buraya Vatos. Şimdi birazdan akvaryumu göstereceğim. Şöyle bir adet Vatos aldım. Çünkü cam aşırı derecede pisti. Vatos'u şuraya koyalım.
Temizleyecek.
Yem bitmişti. Bol bol aldım. Yesinler. Yesinler ki yavrulasınlar. Ee, kardeşim ben hemen geliyorum. Ben ona bir kova getireyim.
Ben bekliyorum.
Sen bir video like iste, abone iste. Ben hemen geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar videoya bol bol like atın, yorum yapın. Bu içeriklerin devamı gelecek. Balıklar da güzelmiş ama İtalyan malı. Şimdi Vatos kirlenmiş. Şimdi temizleyeceğiz onu. İçini tertemiz temizleyeceğiz. Vatos aldık işte. Camı temizleyecek. Şimdi bugün onlarla uğraşacağız. Taner ciğerimiz gelirse başlayacağız. Balıklar da büyük. Yavrular var.
Geldim Ömerciğe abi.
Çok çabuk geldik.
Kankam onu var ya, dur ben şuna az bir şey su çekeyim.
Şu an akıtmıyor bak.
Aynen. Şöyle kamera açısını değiştirelim.
Şu bir yerde patlama var da şuralarda bir yerde. Değiştir.
Gel kardeşim sen de buraya. Arkadaşlar valla saç baş dağınık, direkt videoya geçtim. Şimdi.
Dökeyim şey ama böyle.
Dur dur daha değil. Benim bir balık ölmüş ya. İşte sana öldü dediğim buydu. Balıklar gitgide ölüyor arkadaşlar.
Hani?
Şu. Aynen.
Gözü gitmiş ben biliyorum.
Aynen öyle. Dur bakalım.
Öteki tarafa gelmiş. Cidden öte.
Tahtalıköy'e gitti. Dur bakayım.
Suyunu mu çekeceğiz bunu?
Aynen aynen, bunu su çekeceğiz. Sen onu ver ya, istiyorsan bunun içine koy. Değil mi? Aynen, direkt öylece koy. Tamam. Kankam. Önce bir kameraya yaklaşalım kardeşim. Gel. Şöyle balıkları oraya koyduk. Tamam. Arkadaşlar şu balığım öldü. Görüyorsunuz en büyük balıklardan birisi ve akvaryumun yüzeyi belli oluyor mu? Az daha yaklaş istiyorsan. Akvaryum bayağı pislenmiş arkadaşlar.
Belli oluyor.
Evet, belli oluyor.
Bak.
Az bir kardeşim kenara kaçalım. Canlar cancıkları şimdilik e, balıkları buraya koyduk. Vatosumuz orada duruyor. Ben biraz buna su aktarayım. Şöyle şunu alalım. Ömer bu ne işe yarıyor kardeşim?
Bakıp ne herhalde suyu çekeceksin.
Bununla pompalıyoruz.
Bastı mı çekiyor? Ha.
Aynen öyle. Şöyle çekelim. Bugün biraz akvaryumu temizleyeceğiz arkadaşlar. Kamera açısı güzel değil mi kardeşim?
Güzel güzel.
Az bir su doldurayım. Bu balıkları bunun içine salalım. Bunlar bu arada ithal arkadaşlar. Çiftine bayağı büyük bir para verdim. Yani şu balıklarla arasında dört beş katı fark var. Tamam. Şunu şöyle yap abi. Bence bu bu kadar yeter kardeşim. Şimdilik. May kardeşim bunu açacağız da ben bunu neyle açacağım?
Ne açacaksın?
Anahtarla da açabiliriz bence ya.
Ne?
Şunları salacağız ya.
Ha. Kabını açacaksın. Ha.
Aynen öyle.
Patlat.
Arkadaşlar şunu şöyle gel kankam. Şunu şöyle açalım abi. Çıkın lan işte, çık dışarı. Aklıma şey geldi. Mazlumu getirin bana. Tamam, o kadar da şey yapmayalım. Çıkın lan. İn lan aşağı. Tamam. Canlarım evet. Burada balıklarımızı görebiliyorsunuz. Camı temizlemek için vatosu şey yapacağım ama camı da bugün biraz temizleyelim değil mi?
Evet.
Camı da biraz temizleyelim. Benim bunları çıkartmam lazım. Bir kova mı getirsem veya önce bir kova daha getireyim. Canlarım o zaman ben bir kova getireyim. Buraya bir ekipmanları dizelim. Eve aniden geldik. Video zaten dışarıda devam edeceğiz. İnternet kafe, banka falan. Bak, bugün bayağı gezeceğiz. O zaman diğer tarafta devam edelim. Evet arkadaşlar şimdilik şuraya bir serdim. Süsleri koyacağız. Ondan sonra buraya bir kova daha getirdim suyu taşımak için. Önceliğim süsleri çıkartmak olacak. Ee, balıkları bir önce buna aktaracağım. Şu yeni aldığım balıkları suya aktarmam lazım. Şu süsle başlayalım Ömer'im. Ee, oğlum var ya bu da ağır bir düşürdüm mü var ya hayatım hayal yemin ederim. Canlarım taşımız bayağı büyük. Uzaktan çeksen ne olur ya, yakınlaşmaya gerek yok ya. Taş bayağı büyük Ömer. Bu düşse ne olur?
Cam kırılır. Akvaryum gider.
Paramparça oluruz. Ha abi. Altında balık balık.
Olmaz herhalde.
Ya bazen içine giriyorlar biliyor musun? Şunu düzelteyim. Bu süsüm nasıl? Ben daha bunların içine led döşeyeceğim dedi. La. İnşallah orada balık yoktur. Dur bakayım abi. Nasıl düştü ya?
Bu da benim gemim Ömer. Karayip korsanlarından çaldım gemi. Dur bakayım.
İyi.
Büyük balıklar nerede? İyi, balık ölmedi değil mi? Ölmedi ölmedi. Bir şey yok, bir şey yok arkadaşlar. Ara sıra oluyor öyle. Süsümüzü de çıkartalım. Benim o büyük balık nasıl öldü ya? İçim içim yiyor be kardeşim. Gel abi. İyi, yavru balıklar orada geziyor. O güzel. Bunlar yedi yirmi dört pislenip pislenip duruyor. Vatos harbiden güzel olacak yani bu akvaryuma.
Bir de etkisini görmüş olur Vatos.
Aynen öyle. Vatos şart arkadaşlar. Çöpçü balığı aldım da tek çöpçü balığı bir işe yaramıyor ki kardeşim. Hiçbir alta yaramıyor. Geziyorlar arkadaşlar, yatıyorlar. Ömer'e diyorum, Ömer diyorum şunların maaşını geciktirme. Taner diyor ne gerek var diyor, zaten çalışmıyor. Çalışmayan elemanı ben sevmem diyor falan.
Evet. Ben sevmem.
Dur bakalım. Süslerim nasıl ama? Acayip mükemmel yani.
On numara.
on numara demesi arkadaşlar. Bu süs Ömer'in kafasında öyle <laughs> para parça.
<laughs>
Dur bakalım. Gel abi seni de alayım. Benim çöpçü balıklarım nerede? Oğlum bayağı pislenmiş. Harbi oğlum ne ara bu kadar pislendiniz be?
Ama bayağı gidik.
Rengi var ya gitmiş gitmiş.
Bir de temizlikten sonra bir de rengine bakalım nasıl olacak.
Tamam mı? Bakalım arkadaşlar yazarsınız. Ben akvar... Ömer diyor ki sen akvaryuma bakmıyorsun diyor.
Evet.
Oğlum günlük akvaryumu mu temizleyeceğim ben?
Tabi. <laughs> Bak. Süsü mü temizliyorsun sen öyle? Soğuk geri çıkardın.
İçinde balık varsa yavru balık vesaire onları temizlemiş oluyoruz işte.
Ha.
Motoru çıkarmadan ben şu büyük balıkları şimdi bak iyi izle. Oltaya gelecekleri izle bak. Dur bakalım. Nerede lan benim balıklarım? Gelin lan buraya. Şimdi yakaladım sizi.
<laughs> Oltayı aldı.
Oltaya geldik. Oğlum bu balık. Evet benim sana dedim ya ben yanlışlıkla ithal balık mı aldım diye. Yok ya, gerçi arasında fark var herhalde. İn lan aşağı.
Aynı ya, ithal almışsın sen.
İthal mi o?
İthal ithal. Baksana rengine.
Yerli mi acaba bilmiyorum. Bu aynıya benziyor ama.
İthal ithal. Yerlerin rengi böyle değildi.
Gel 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 ikiniz birden.
Senin balıklar da büyümüş. Kocaman olmuş.
Bunlar bayağı büyük ya. Benim işte bir tane büyük ölmüş. Ben ona bayağı üzüldüm. İn kardeşim aşağı. Ulan in.
O büyümüş ama be ya. Beyaz mıymış ne?
Bayağı büyük bayağı. O ölen var ya.
Evet.
Ölen daha da büyük. Nereye gitti lan bunlar?
Şurada var ya.
Ha sen görüyorsun değil mi orada?
He.
Kardeşim madem görüyorsun.
Al. İkisini de al. Double kill yap.
Aga be.
<laughs>
Neyse arkadaşlar arada oluyor öyle kardeşim. İnin lan aşağı. Bu arada ben bayağıdır YouTube'a video atmıyorum ya. Sence niye Ömer?
İşten güçten.
Aynen öyle. Bak Ömer benim halimden anlıyor ya. Harbiden benim sıkı takipçim kardeşim.
Dur bakayım. Arkadaşlar yakında Ömer abiniz TikTok'a başlıyor. Bunu da bilgi vermesini yapayım. Ee, TikTok'a başlayacağı zaman artık beraber P K'lar falan yapacağız. Gece beraber olacağız.
Evet.
Benim burada bir balığım daha ölmüş.
Köşede o da varmış.
Evet.
Başka var mı?
Bir tane benim burada var da.
Çek onu da.
Bunlar da çok hızlı be.
Bak bu yerli olan beyaz herhalde yerli. O siyahla turuncu mu ne var ya?
Evet.
Onlar da ithal.
Aynen öyle. Bir de bizim getirdiğimiz İtalyan kuyruğu renkli. Kankam o zaman bir az uzaklaşalım.
Şu ölüyü al bence. <laughs>
Onları alacağım alacağım. Sen az uzaklaş, ben motoru falan sökeyim. Evet. Şimdi motorun kablosu sen misin? Gel abi.
Motor durduruldu.
Ya nasıl böyle ölmüşler, ben onu anlamadım. Bu araya sıkışmış ya. Ya benim çöpçü balıklarımı ben göremiyorum.
Çöpçü balığı var mı da şimdi hiçbir şey gözükmüyor.
Var var da şu an yok.
Büyük müydü çöpçü balığı? Küçük müydü?
Büyük nerede?
Hiçbiri gözükmüyor. Öğlen o zaman çöpçü balığı mı ki bunlar?
Yok yok, daha demin buradalardı ya.
Bakalım bir balıklara. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane var burada.
Allah Allah. Ezan sonrası mı devam etsek?
Olur.
Tamam durduralım o zaman.
Durdurayım.
Evet arkadaşlar geldim canlar cancıklar. Arkadaşlar şöyle cenek motoru tertemiz yaptık, belli oluyor değil mi?
Belli oluyor.
Motor aşırı derecede pislenmişti. Ömer nasıl olmuş lan bu motor? Gören de diyecek ki hiç bakmıyorum yani.
Fena pislenmiş. Aynı.
Arkadaşlar sekiz tane büyük balığım kalmış. on bir ile on iki tane falan da ikisini bugün aldım. Toplamda altı balık, bayağı balığım ölmüş. Yani birçoğu gözlerini hayatı kapatmış. Şimdi iki tane çöpçü balığım var. Kardeşim onları da yakalayalım. Yavru balıklarımız var. Yavruları birazdan yakalayacağım. Çöpçülerden ikisi de burada bak.
Biri burada da diğerini göremedim.
Oğlum çok hızlı gidiyor.
Hadi tabii yaparsın.
Göremiyorum ki. Neredesiniz lan?
Ha ikisi de buradaymış.
Dur kardeşim dur.
Şunu.
Tamam birini yakaladım Ömer'im.
İyi.
Bırak lan beni. Şu şekil arkadaşlar. İn lan aşağı. Tamam. Şu var ya kanka.
Güzel.
Zaten bıyıklı mıyıklı bir şey. Oradan belli oluyor. Diğeri nerede? Ha diğeri de burada, okey. Lan oğlum sıkışıp öleceksin, gel işte.
Tamam.
Seni de kaybetmek istemiyorum kardeşim.
Bitti bu.
Bak bak bak.
Oğlum akıllı olun, aklınızı alırım. Vallahi billahi var ya adam delirmiyor. Tamamdır kardeşim. Şimdi şöyle şuraya geçelim. Şimdi hatta şunu göstereyim. Gel kankam. Canlarım burada dış motorumuz var. Şimdi biz Ömer'le Ömer abinizle bunu temizleyelim. Burada işte alet edevat. Ömer'im bir sene bunu temizleyelim kardeşim. Suyu az bir boşaltalım arkadaşlar. Çünkü e, komple burayı göstermek biraz saçma olur. Hem sizler de sıkılmayın. Biz bunları halledelim. Motorun temizleme aşamasını ben sizlere göstereceğim. Buraya kadar izlesin bir dakika kardeşim. Atmasan adam değilsin. Yani değil mi Ömer?
<laughs> Evet.
<laughs> Ee, arkadaşlar dış motor temizleme anını göstereceğim. Suyu boşaltma anını göstermeme gerek yok ama içinde yavrularımız var. Yavrular şu an belli değil. Birazdan çıkarttığım zaman belli olacak. Hani onları ayırma e, faslını falan gösteririm. Neyse ben çok boş yaptım. Hadi diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar Ömer suyu çekiyor. Kankam onu çıkartırsan olmuyor. Pompala bakayım. Aynen aynen. Bas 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 bas. Erkek gibi bas. Tamam sal. Arkadaşlar <laughs> poz ver bakayım.
Çekmedim ya. <laughs>
Ömer'le arkadaşlar şimdi akvaryumu boşaltıyoruz. Tanerci abi de burada. Tabii burada e, bardaklar falan fistan. En sonki videoyu hatırlıyorsunuz. Annem eve gelmeden hemen evi toplayayım dedim. Burada vatosumuz var abi. Yaşıyor musun lan? Ha yaşıyor, okey. Bir an öldü sandım.
Akvaryumun suyunu boşaltıyoruz.
<laughs> Ömer oradan suyu boşaltsın arkadaşlar. Ben motoru temizledim, artık suyu boşaltması senden kardeşim.
Tamam.
Bunu bir belirteyim. Cana ara sıra kendi yayınlarımı buradan izliyorum arkadaşlar. Dev bir ekran var burada. Kumandayı falan görüyorsunuz. İşte burada bizim yayın yaptığım oda. Hep sürekli şurada yayın yapıyorum. Bunu da biliyorsunuzdur. Burada çiçekler çiçekler. Bir yandan da oda vlog yapıyorum lan senin sayende.
İyi.
Arkadaşlar biz Ömer'le suyu boşaltalım şaka bir yana. Bu arada yavru balıklara bak. Bakın arkadaşlar yavruyu görüyorsun. Daha içinde yavru balıklarımız var. Bak senin önünde de yüzenler var.
Ben gördüm.
Biz yavruları falan ayıklayacağız. Ömer ne diyoruz kardeşim? Diğer tarafa geçiyoruz mu?
Geçiyor.
Evet geçelim arkadaşlar. Evet gel kankam. Abi bunun için fazla gösterme ya ya ya. Şu şurayı göster. Arkadaşlar canlar motoru temizledik. Şöyle motorunu yukarıdan göster.
Gösterdim.
Yok şöyle yukarı. Kuş bakışı. Heh. Ee, orayı temizledik. Bunların hortumunu söktüm. Bayağı pislik çıktı. Hortum az önce kapkaraydı arkadaşlar. Lavabonun içini zaten görüyorsunuz. Ee, canlarım şimdi biz akvaryum kuruluşa geçeceğiz. Akvaryumun içini süngerledik, temizledik. Biz hemen orayı ayarlayalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar Ömer'im gel bakayım ciğerim. Saat akşam kaç?
Bakayım. Yedi.
Canlarım saat yedi oldu ve akvaryumu göster. Akvaryumun içi dışı her yerini tertemiz ettik. <laughs> Zaten şöylece görebiliyorsun akvaryum ee, evrim geçirdi. Kardeşim çevir burada.
Parlıyor zaten belli.
Evet evet. Akvaryum harbiden parlıyor. Ben bu kadar pis olacağını düşünmüyordum. Bizim balıklar burada.
Gelin lan bakayım. Arkadaşlar üç dört saatimi aldı bu. Ömer'im. Şimdi dış motor falan ben bir takayım. Arkadaşlar sizler hiç sıkılmayın. Zaten alt üstü bir motor takacağız. Ondan sonra biz videomuza devam edelim. Burada Ömer'le yedik içtik. Bir güzel eğlendik. Gülme krizine girdik. Öyleydi. O anları çekemedik. Dış motoru temizleme anını çekeyim dedim. Ama baktım pislik içinde. Ben iki üç saat borunun içine bir şey soktum. Çıkartamadım falan. Baya güzel vakitler geçti. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Ama ben bunu herhalde bir, bir hafta sonra atarım. Hadi diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, canlar cancıklar geldik. Akvaryumu göster kardeşim. Dış motoru falan kurduk. Şurayı bir gösterelim. Şöyle dış motorun yani borusu falan. Saydam oldu lan Ömer. <laughs> Süper oldu. Arkadaşlar ısıtıcımızı taktık. Su biraz soğuk ama balıkları ben yine de salacağım. Kankam süslerimiz burada. Ben süsleri zaten geçen temizlemiştim. Direkt aldığımla koyacağım. Şimdi istiyorsan az uzaklaş, direkt koyma anlarına geçelim. Bak kardeşim. Bu taş var ya, beton yetmez. Beton arkadaşlar. Tamam. Lan oğlum bunu da koyarken çok korkuyorum ben. Bu var ya bir düşse Ömer. Bom. Bitti gitti kardeşim. Şimdi Ömer baba. Gemi. Bunu e, senin için almıştım Ömer'im. Dedim hani seninle Domine'ye gideriz ya Acun abi ziyarete. O da olmadı kardeşim. Dur abi ben şunu çapraz koyayım, bu düşmesin. Oğlum su buz gibi lan. Neyse balıklar da bayağıdır arkadaşlar sıcak suda duruyor. Onlar da az bir şey olsun. Nasıl, güzel?
Çok güzel.
Bu arada saat kaç bilmiyorum.
Kaktüsler.
Ömer bana full yardım etti. Ömer abinizle bir ara Discovery'de güzel bir turnuva tarzı bir şey yapacağız. Ömer'e de bu hani bugünün karşılığı olsun. Oldu mu kardeşim?
Vallahi evet.
Arkadaşlar Konya'da Discovery e-spor merkezi var. Bilgisayarları birbirinden güzel. Hem de gidelim V I P'ye oturalım. Bize yakışır olana. Şimdi Ömer'im ben şunları seri bir şekilde alayım. Buraya ileride yine seninle bir şeyler koyarız ya. Bir köpek balığı möpek balığı. Olur mu?
Olur Yunus da olur.
Ömer'in ses gitti arkadaşlar.
Olur fark etmez.
Çünkü kaç saattir ee, May kardeşim yanımda. E, çok yakın durmana gerek yok ya. Uzaktan çeksen de olur ya. Kaç saattir yanımda Ömer'de. Bu arada bir camiye gidecektik arkadaşlar. Çok istiyordum gitmeyi ama maalesef ki yetişemedik. Değil mi Ömer'im?
Evet.
Şimdi burada da bunca cam var.
Maalesef.
Öleceklerdi yoksa arkadaşlar. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun diyorum. Tabii siz bu videoyu dediğim gibi ne zaman izlersiniz ben bilemem. Evet. Kanka köpek balıkları da balinalar mı Yunus balığı mı ne kapıştıracağım. Saldırın oğlum diyeceğim.
Yunus da olur.
<laughs> Şimdi şöyle koyalım. Kardeşim önce Vatos'la başlayalım mı?
Başlayalım.
Arkadaşlar Vatos'u alıyoruz. Bak bak şimdi iyi izle.
Allah.
Oo.
Gördün mü kankam benim?
Gördüm.
Gel lan deli oğlum. Arkadaşlar, canlar cancıklar. Şimdi iyi izle Ömer'im. Bir vatosun suya salınışı. İn lan aşağı. Oğlum buraya ineceğim, buraya buraya.
Heh.
Oba, vatosumuz hayırlı olsun.
Hemen yatışa geçti.
Camı biz temizledik gerçi Ömer. Bu ne iş yapacak ya? Buna pa- parasını vermeyelim.
Yatacak.
Göster bakayım onu yakın çekimden. O şu an hareket etmez kanka, o suya alışacak. Bak burada da yavrular var. Belli oluyor mu videoda?
Belli.
Arkadaşlar burada da birçok yavrum ben sattığım için elimde kalan yavru sayısı az. Şöyle yavrularımı da salacağım. Vatos yemiyormuş. Bana öyle dedi. Ulan full pislik doluymuş. Neyse Ömer şimdi bana küfür ediyor içinden. Lan kaç saattir uğraşıyoruz. Sen yine içinden geçtin.
Bütün emeğimizin içinden geçiyor.
Dur kanka. Bekle bakalım. Dur ben şunu ortaya alayım. Ömer ağzıma gireceksin Ömer. Şimdi şu bizim ithal olandı. Gel buraya gel. Şu bizim ithal balık.
İki tane kaptım.
Aynen öyle. Bu erkek olan arkadaşlar. Çık lan kardeşim, salak mısın? Dur bakayım. Şu da erkek. De yok oğlum, bu yerli gibi ya. İkisinin arasında fark var. Yok mu?
Var. Renk farkı var baksana.
Var değil mi? Diğeri daha kaliteli gibi. Bizimkisi bu benim işte o anaçlardan ölen biri. Abi bayağı büyük normalde Lepistes'e göre ya. Bak şimdi zaten boy farkını göreceksin. Değil mi?
Evet.
O dişi olan. Gelin kardeşim. Bu da balıkçı, balıkçıdan aldığım, bu da büyük balık bakın arkadaşlar. Şimdi iki tane tuttum. Biri büyük de diğeri bayağı küçük. İnin lan aşağı. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Gideceksiniz oğlum, salak mısınız? Dur. Deliye döndüler. Oğlum bunlar acıkmış be. Bunları bir yem de verelim aynen video esnasında.
Yem de veririm.
İki tane daha yakaladım. Ömer benden balıkçı olur aslında. Lan önceden babamla ne balığa giderdim ben. Şu Konya'ya geldim arkadaşlar. Yaşamayı unuttum. Gel bakayım. Baba. Kardeşim seni de salalım. Welcome to Taner Baba'nın çiftliği. Dur bakayım. Ben bugün Ömer abiniz de yardım etti. Beni yorma, gir şuna. Oğlum bu çöpçü balığı çok değişik bir şey ya. İn lan aşağı. Onlar direkt yerde geziyor Ömer.
Aynen. Direkt aşağı indi.
Bak bu da burada. Gel lan buraya. Oğlum ilk aldığımda daha küçüktü. YouTube'da videosu var, ben sana izleteyim. Bayağı büyüdüler. Bunlar bir sersemliyorlar arkadaşlar. Su mu değişik olduğu için ama suyu da biz... Lan insene aşağı. Tamam.
Bırakmıyor seni.
Ayrılamıyorlar kardeşim, ben ne yapayım?
Tamam, bura bitti.
Demek ki beni bayağı seviyorlar. Oğlum bunun içinde balık falan yok. Okey. Tamam. Bu suyu da kanka bence boşaltalım. Bir tık da olsa.
Ona dö dökme ya, dökme. O suyu normal dökerim.
Dökmeyeyim. Tamamdır. Arkadaşlar. Şu akvaryumun son halini gösterelim.
Baksana.
Yeni aldığımız balıklar hangisi? Ha, şu arkada deli gibi koşan değil mi?
Şu. Bir de tane daha vardı.
Oğlum fark varmış lan. Diğeri hangisi? Dur ben bunları bir de yem vereyim. Sen video oraya çek. Ben bir de bu keratalara yem vereyim.
Şuraya bir, bir tane kaçtı da.
İçine girdi onun. Kanka yemimizi de şöyle göstereyim. Ondan sonra sen akvaryumu göster. Arkadaşlar bu yemden kullanıyorum. Çok pis kokuyor. Aşırı derecede. Hani eşek ölüsü derler ya canlar. Bunlar salağa bağladılar az bir tık ya. Yerim bakayım. Yiyin oğlum.
Akşam oldu, ekmeği diyeyim.
Haydi gençler. Ramazan'da ne yapalım? Oruç tutturalım bunları.
<laughs> Olur.
Biz tutuyorsak onlar ne tutsun kardeşim?
Aynen öyle.
Arkadaşlar. <laughs>
Bak yeni aldığımız İtalyan bak hemen yiyor. Gördün mü?
Evet. Hangisi lan? Şu bizim herhalde.
A aynen.
Bu bizim.
Onu yeni almadık mı?
Bunu yeni mi aldık?
Aynen. Kuyruğu farklı ya.
Kuyruğu farklı bir tane daha vardı.
Aşağıda. Kaçtı şunun içine. Kesin burada.
Ha o ona mı girdi?
Aynen. Çıkmıyor.
Şöyle biraz yemin et.
Ha bak burada işte.
Çıktı değil mi?
Bu yeni olan herhalde bu.
Ha o yeni olan işte. Aynen aynen.
Ha o senin zaten varmış.
Onda iki tane süzgeç var. Kankam ver bakayım bir de ben çekeyim.
Dur.
Evet arkadaşlar. Şöylecenek balıklarımızı da akvaryumun daha doğrusu kısaca son hali şu. Oğlum akvaryuma renk geldi renk. Geç bakayım. Ne düşünüyorsun kardeşim?
Çok güzel oldu. Tertemiz bir temizlik yapmış olduk.
Aynen öyle. Ömer'e de teşekkür ederim. Dediğim gibi Ömer'e de bir Discovery bir video sözüm olsun. Ha bak içindeki balık çıktı Ömer. O da oraya gitmiş. Şurada çöpçü balığımız. Arkadaşlar Vatos burada.
Yatıyor orada.
Aynen o yatışa devam.
Çünkü temizliğimizi yaptık.
Evet kardeşim. Şöyle tut bakayım. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Biz dışarı çıkmayı planlıyorduk. Saat kaç lan şu an? Dur bakayım. Saat yedi elli üç olmuş. Herhalde ikide buluştuk. iki miydi üç müydü? İşte saat sekiz olmuş hatta. Yani canlar bayağı saat geçti. O yüzden artık bir sonraki video. Yarın Ömer müsait olursa dediğim gibi bir Discovery turu yapacağız. Ee, canlar bol bol like atalım. Ömer ne istiyoruz? Kaç saattir uğraşıyoruz? Ne isteyelim izleyicilerden?
<laughs> Bir like, bir yorum, bir abone olursanız.
Aynen. Aynen öyle. Bir like atalım, bir yorum yapalım. Ama bir tane az ya. Bir kişi elli tane like atsın kardeşim.
<laughs> Olur.
<laughs> Arkadaşlar bol bol like atalım, harbiden yapıştırın.
<laughs>
Buraya kadar izleyen herkes için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bence eğlenceli bir video oldu. Ee, akvaryumumuzun son halini görüyorsunuz. Ben buraya ışık mışık da ayarlayacağım. Canlar abone ol, like at, yorum yap diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar akvaryumun son hali. Vatosumuz canlandı. Bakın abi. Şöyle şuradan göstereyim. Balıklarımız şu şekilde. Ee, akvaryuma bayağı renk geldi. Ömer'e de buradan tekrar teşekkürler diyorum. Videonun hani sonuna böyle bir şey ekleyeyim dedim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.